Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Hastaneden geldim şimdi. Eşim götürdü beni bugün. İğnemi oldum geldim. Gelirken de arkadaşlar hastane yolunda geçen sene de öyle yapmıştık. Eski Sakarya Köprüsü'nün oralarda böyle büyük tırlarla patates soğan geliyor. Oralarda yeşil olan, yeşil dikilecek soğanları böyle seçiyorlar. Oradaki <clears throat> çalışanlar <clears throat> böyle satıyorlar. 150 liraya aldık. Şimdi önce tabii yerini hazırlayacağım. Bugün yapamam. Saat 5'i geçiyor. Oradaki abi şöyle dedi arkadaşlar. Aranızda bilen vardır. Ben bilmiyordum. Bugün öğrendim. Oradaki abi şöyle dedi. Şurayı dedi kes. Böyle dikersen dedi bir dal çıkar. Şöyle bir dal çıkar. Ama dedi kesip de dikersen 3-4 tane dedi şöyle şöyle dal çıkar. Ben de Allah izin verirse şöyle düşündüm. Dediğim gibi saat 5'i geçti. Bugün şöyle yapabilirim. Bunlar da benden yem bekliyorlar. Sizinle bir konuşayım. Duyuyor musunuz? Kara tavuk. Bizde geliyor derler. Kara tavuk geliyor. G G. <laughs> Ya duyuyor musunuz? Şimdi <clears throat> ne dedim? Ne diyecektim? Saat 5'i geçiyor. Eşim ahırı yapar. Öyle anlaştık. Ben şimdi tarlaya gideceğim arkadaşlar. Hava güzelken oradaki marulları sökeceğim. Orayı çapalayacağım. O söktüğüm marulları da fideleyeceğim. Allah izin verirse <clears throat> yetiştiremem diye düşünüyorum bugün. Ola ki yetiştirebilirsem, ki hiç zannetmiyorum. Hastaneden zaten pert bir şekilde geliyoruz. Neyse uzatmayayım. Eğer yetiştirebilirsem şöyle yapmayı düşünüyorum. Böyle keseceğim abinin dediği gibi. Allah razı olsun. Fikir verdi bana. Böyle dedi kes. Bir dal yerine 4 dal alırsın. 4, 3. İyileri de vardır içinde arkadaşlar. Böyle sağlamlar da var içinde. Yemeklik. <clears throat> Öyle diyorum yani. Öyle yapayım. Ben şunlara bir yem vereyim. Bunlar benim etrafımı çevirdiler. Yem ver bize diyorlar. Ay kurban olurum. Yerim ben sizi. Yiyorum da zaten. Ay ne kadar cani bu insanoğlu. Şunların güzelliğine bakın ya. Hep etrafımda yem bekliyorlar. Şuna bakın. Neyse biraz yem alayım. Şöyle arkadaşlar. Akşam güneşini aldık arkamıza. Güzelce çekimimizi yapalım bakalım. İşimize bakalım. Bana kolay gelsin. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar.
Mustafa, keşke bana odunluktan tırmığı atsan. Tırmık. Vallahi arkadaşlar hemen karanlık oldu. Maalesef marulları fideleyemem. Anca bugün yerini hazırlarım. Yarın da soğanları dikerim. Çıkan fideleri, marulları fidelerim. Allah izin verirse. Yarın burada işim. Maydanozların içini temizlerim. Oraya at da alırım ben. Oo, biber. Tam fidelerin üstüne denk geldi. Fideler o kadar narin ki çıtır çıtır kırılıyor hep. Eşimden tırmığı istedim. Şeyde rüzgar da hep yatırmış pırasalarımı, görüyor musunuz? Onlar kalkar mı acaba ya tekrar? İşte marulların üstüne attı tırmığı. Sizi şöyle biraz şuraya alayım. Dediğim gibi arkadaşlar anca bugün yerini hazırlayacağım. Öyle görünüyor. Yarın da Allah izin verirse kalan işlerimi yaparım.
Bu hayvan gübresi olan yer çamurda bile yapılıyor. Hayvan gübresinin olmadığı yer aynı bir macun. Yapılmıyor. Şey yapmak lazım. Oralardan hayvan gübresi, bütün burayı hep zamanla hayvan gübresi doldurmak lazım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah.
Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Şöyle arkadaşlar mis gibi ev tarhanamız. Şöyle yağda kavurarak yapıyorum. Çok da güzel kokuyor kavurunca. Şöyle lahana sarmam da fokur fokur. Salçalı sos yapmıyorum ben arkadaşlar. Şöyle üzerine ne yapıyorum? Salçası, ay pardon, yağsını, tuzunu, bir de baharat koyuyorum. Şöyle kameraya belli olmuyor. Üzerine baharat serpiştiriyorum. İçine kattığım 7 çeşit baharattan. İçinde zaten salça var. Bilmiyorum ya, ben salçasız seviyorum. Şimdi diyebilirsiniz hani salça üzerine salça sos döksen daha güzel olur diye. Ya nedense bilmiyorum. Sevmiyorum öyle. Hiç de yapmıyorum. Böyle daha lezzetli geliyor bana. Böyle lahananın tadı daha güzel geliyor. O baharat zaten lezzetlendiriyor onu. Böyle gördüğünüz gibi sarmalarımız fokur fokur kaynıyor. Çorbamız da kaynıyor. Bize afiyet olsun. Şurada arkadaşlar birkaç kök dereotu çıkmıştı. Onları oradan söktüm. Oraları çapaladığım için. Bunları da başka bir yere fideleyeceğim. Maalesef yetiştiremedim. Şöyle otları da tırmıklayacağım yarın. Şurada tırmık var. Tırmıkla güzelce tırmıklayacağım. Şu kadar fidem çıktı. Bayağı bir fidem var. Önce herhalde bilmiyorum ne yaparım. Yarın olsun da yarın için şimdiden ayrıntılı konuşmayayım. Burada da çıkan otlara bakın. Aynı koyun yünü gibi o kadar sarmış ki toprağa. Şurada hayvan gübresi yok. İnanın orası macun gibi olmuş.
Yağmur çok yağdı ya. Hayvan gübresi olan yere ne kadar yağmur yağarsa yağsın işlemesi çok güzel oluyor. Eşime az önce onu diyorum. Şu tarlayı, yani bahçe yaptığım yeri her zaman böyle bütün yanan hayvan gübrelerini, bekletilmiş hayvan gübrelerini hep buraya dolduralım. Ki toprak böyle olsun. Gerçekten hiç şeye bile gerek yok o zaman, çapa makinesine, traktöre, elle nasıl güzel yapılıyor zevkle. Pıtır pıtır çapalanıyor vallahi. Yarın şöyle tırmıklayacağım üzerindeki otlar. Çünkü onları almazsam onlar yine tutuyor. Yine toprağa sarıyor. Yavşı otu. Yavşı otu çok arsız. Çabuk çıkıyor. Karanlıkta da sizinle konuşuyorum ama arkadaşlar. Şöyle. Vaktim olursa bunun otunu temizleyeceğim. O otu temiz olursa kendi de güzel gelişir. Ot içinde kalırsa maalesef gelişmez. Kala kalır öyle. Otunu güzelce temizlerim. Marullarımı fidelerim. Ondan sonra şöyle düşünüyorum. Şöyle şuraları da çapalayacağım. Marulları böyle buralara fideleyeceğim Allah izin verirse. Çünkü burası herhalde soğana anca yeter. Evet, işte o soğanı da keseceğim. Soğanı da güzel keserim. Satan abinin dediği gibi olur inşallah arkadaşlar. Bakın marullar nasıl büyüdü. Vallahi çok canın böyle salata istediği zaman alabileceğin kıvama gelenler var. Şöyle. Güzel oldu, güzel. Şimdi dediğim gibi yarın da buraları çapaladık mı? Şöyle. Şöyle marulları şeyin, maydanozların hizasında. Çok da sınır üstüne gelmeden. Yarın buradayım yani. Yarın hep beraber buradayız arkadaşlar. Şimdi size pırasalarımı göstereyim. Niye öyle olmuş? Rüzgar tersten esmişti dün. Baksanıza. Pırasalar nasıl yatmış. Bakın hep yerlerde. Onlar herhalde durdukça kalkar. Dün aslında bu lahanalarda gözüm çok vardı. Çamurdan kıpırdayıp alamadım. Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Eve gideyim. Lahana sarmasını pişireyim. Yanına çorba yapayım. Bir günümüzü de böyle geçirmiş olduk. Hastaneye gittim geldim. Öyle gelirken de yol üstünde soğanımızı aldık.
Allah izin verirse yarın hep beraber güzelce dikeriz buralara. Yarın şu aradayız. Beraber Allah izin verirse. Bahçe sevenleri yarın kanalıma bekliyorum. Yarın bahçedeyiz. Soğan dikeceğiz, marul fideleyeceğiz, maydanozlarımızı temizleyeceğiz. Ara ara belki marullara yer çapalayacağız. Yarın arkadaşlar bahçedeyiz. Dediğim gibi bahçe sevenleri yarın kanalıma bekliyorum. Benden bugünlük bu kadar. Hatta bu akşamlık bu kadar. <clears throat> Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı akşamlar. Ha bir de şunu söyleyeyim. İnşallah buraya kadar izlersiniz. Başta söyleyecektim, unuttum. Yorumlarınıza gerçekten arkadaşlar cevap veremedim. Yorumlarınızı okudum. Kimine cevap verebildim, kimine veremedim. Kimine de hastaneden geldim. Hemen buraya girdim görüyorsunuz. Eve de gideceğim, yemek hazırlayacağım. Yeni bu videomu birleştireceğim, yükleyeceğim. Yani <clears throat> dün de öyle hani sarma sardım, işte ahır oldu, ev oldu. Akşamları da hani dertler akşamları azar derler ya, gerçekten kemiklerim, bileklerim tutmuyor yani. Bazen telefon bile ağır geliyor. O yüzden cevap veremiyorum ama okuyorum yorumlarınızı. Yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine söylüyorum, beni desteksiz, yorumsuz bırakmayın arkadaşlar. Desteklerinize her zaman ihtiyacım var. Hepiniz Allah'a emanet olun tekrar. Hayırlı akşamlar diliyorum.